Evet. Parken Stadı. Galatasaray'ın alışık olduğu bir stat hocam.
Evet.
Ne dersiniz?
iki bin.
iki bin yılında.
Orada da ben de vardım orada.
Öyle mi?
Tabii tabii. Ağladık. Sevindik. En önemli tarafı neydi biliyor musun? on iki dakika veyahut da on beş dakikaya yakın bütün taraftarların dağ başını duman almıştı okuması. Hiç susmadan. Ya orada ister istemez tüyler diken diken oluyor.
Tabii ki.
Allah rahmet eylesin Mesut Yılmaz falan hepsi gözler böyle. Haluk abi falan hepsi. Yani çok farklı bir atmosferdi. Ee, yirmi üç sene geçti aradan. Tekrar oldu mu? Olmadı. Maalesef olmadı.
Şimdi son on altı için.
İnşallah, ya ben sırf Galatasaray için değil, genel Türk takımlarımızdan da birileri o tarafa gelemedi, erişemediler.
İnşallah.
İnşallah e, bir takımlarımız buraya erişirler. Ya şimdi öyle bir şey ki Ezgi, e, tamam e, hocalarımız kendine göre bir düşünceleri var. Onlar çalışıyorlar. E, sonradan maçtan sonra hep serzenişlerde bulunuyor. Biz burada maç, maç önünde Kerem'le birlikte yayın dedik. Ndombele ile oynarsa dedim yandık. Ben açıkça söyledim yani. Ki Okan benim kardeşim gibi, çok yakından ailem gibi birisi. Yani inşallah dedim olmaz. Ya Nelson Bardakçı başlar, Kaan'ı ortaya atar. Veyahut da Kaan'la orta stoper Oliveira ile başlar. O şekilde.
Hocam sizce niye böyle bir tercih yaptı? Yani Nelson'a o kadar mı güvenmedi ya da Ndombele'ye mi çok güvendi?
Ya güvenmiş olması, Alanya maçı başka, <laughs> bu maç başka. Rakibimiz ne kadar yedi yedi tane eksik olmuş olsa bile yani bir, bir ekolle oynuyorsunuz.
Yo, eksiklerin yerine oynayanlar da gayet iyi performans gösterdi.
Ya şimdi bakın ben maçtayım, maçı izliyorum. Ndombele sahada yok. Ziyech yok. Zaha bir derece. E, Mertens yok.
Mertens'e.
Icardi yok. Beş oyuncu bir çırpıda çarptı. Burada Ziyech'i falan tamam şey seçtiler ya maçın oyuncusu iki gol falan doğru tamam. Ama mesela seçilecek orada Torreira var. Adam yani nasıl anlatayım ben sana?
Canla başla mücadele etti, evet.
Anlatılacak bir şey yok. Yani onun bir oyun tarzını saha içinde izlediğin zaman görmek lazım. Ha işte bazıları diyor işte Onana hediye etti. Abi gol goldür. Golün hiç hediyesi mediyesi yoktur. Golü nasıl atarsa Ziyech zaten orada vardı. Ya altmışıncı dakikada mı Ziyech bir tane doksan dakikanın yani oynadığı müddetçe bir hareket yaptı. Boyanın boşluğu geldi ve kapattı, adam gidiyordu. Ondan sonra Allah senin Resul üç dakika dizlerin üzerine çöktü böyle kaldı. Düşün daha maç kondisyonu nerelerde olduğunu ama çok tecrübeli bir oyuncu. Topla buluştuğu zaman çok iyi. Ama topsuz oyunlar da lazım. Topsuz oyunlar da size ya bir Manchester gibi bir takımı üç birden olaya getirmek. Yediğiniz goller yani hep kademe hataları, orta saha hatası, çıkışlarda kaybedilen toplar gibi gibi bunları yaşıyorsunuz. Ama Üçten de iki farklı bir skordan da geri dönmek çok önemli. Şimdi <laughs> okuyorsunuz yazıları, işte Onana'ya dua edin. E dua et ne olacak? E, ne yapacaksın yani? Kalecinin hata yapmıyor mu? Bizim kalecimiz yapmıyor mu hata? Başka kaleciler yapmıyor. Futbol zaten hatalar oyunu. Bunu değerlendirmek önemli. Evren, Evren ve şey Ümit Davala ile beraber izliyoruz maçı. Evren o ilk golde şeyin, hocam dedi geliyor gol. Hakikaten gol geldi. Pat vurdu. İkincisini de atıyor muyuz dedi, atarız dedi. Gene gol geldi. E onların yani yumurtlaması değilim ama yapacak bir şey yok. Oyun iki tarafa da gitti geldi.
Peki hocam, Okan Buruk'un ilk tercihini, on bir tercihini eleştirdiniz.
Doğru bulmuyorum ben.
Peki değişiklik, bugüne kadar Okan Buruk'un en çok eleştirildiği nokta değişiklikleri doğru zamanda mı yapıyor yoksa yapmıyor mu konusu. Şimdi burada da e, ilk kırk beş dakikada Mertens'in ve özellikle Ndombele'nin çok aksadığı belliyken e, üçüncü gol yendikten sonra e, yakaldı yine değişiklikler.
Geç oldu. Çok geç oldu. Geç oldu. Biz de tabii içeride kendimizi kaptırmışız ki öyle <laughs> beraber çocuklarla. Ya işte değiştirsene hoca falan diyorsun ama o anda onun kafasından aklından. Mesela ben şahsen kendi yanım, onun yanında olmuş olsam
Okan Buruk hiç ikinci kırk beşe farklı bir e, kadroyla başlamıyor.
ben değiştirirdim. Şöyle ben değiştirirdim. Hoca, hocayla birlikte çalışmış olsam onu allem eder kallem eder değiştirmeyi yaptırırdım. Çünkü belli yok. Tekrar söylüyorum bakın tek Torreira bütün doksan dakikayı toparlamaya çalıştı. Oliveira girene kadar. Ondan sonra biraz normale döndü. Ya Endom, şimdi futbolcunla bir şey demedik onun. Ama hep bunlar geçmişte kaldı. Biz geçmişlerine övünemeyiz. Burası geldiğin yer hazır değil.
Hazır mı?
E, öbürleri de hazır değil. Zaha bir derece ki onların iyisi. Daha hep söylerim ben burada bir elliyi falan yakalamadı. Yakalasa çok farklı bir Zaha konuşuruz. Zaten belli kapasitesine ama, ama Mertens yok. Bakıyorsun e, Ziyech yok oyunda o gitgellerde.
Hocam Kerem'i düşünmemesine ne diyorsunuz?
Şimdi Kerem'i herkes on numara olarak düşünüyor değil mi? İşte Kerem bunun için koyuyor. Oynatıyordu orada. Bunun için. Kerem çünkü dolaşan ve ceza sahasına en fazla giren oyuncu Galatasaray'da. Başka yok. Icardi mecbur zaten pozisyon gereği. Ama Icardi şeyden, Kerem'den başka fazla giren yok ceza sahası. Arayan yok. Bir de şimdi Zaha gelmeye başladı yavaş yavaş. Ay, üçüncüsünü bulamıyorsunuz. E nasıl olacak? Bir iki de Icardi'ye kaldı. Icardi de yürüyor. E emin ol yürüyor. E o da tabii iğnelerle tam aktif antrenman yapma. Bir de işte biraz evvel söyledim ya, ne dedim? E, burada oynadığın doksan dakika, yani Şampiyonlar Ligi'nde oynadığın doksan dakika senin liginde oynadığın iki tane doksan dakikaya bedel. Öyle bir efor sarf ediyorsun. Burada o eforu sarf etmiyorsun ki liginde. O tarzda rakipler yok.
Ve e, Galatasaray'da şöyle tebrik etmek lazım. Oradan onu çevirmek her baba yiğidin harcı değil.
Evet. Yani ne olursa olsun karşınızda Manchester United var.
Bu gerçeği de burada hiç söylenmesin Onana'dır, şudur budur değil. Oradan o maçı seyretmek, pozisyon üretmek artı pozisyon da verdiler ama.
Bir kere hocam bu bir psikolojik dayanıklılık da ister.
Herhalde yani.
Yani maçtan düşmemek sadece fiziksel değil psikolojik olarak da.
Erken geldi goller. Gol hemen erken geldi biliyor musun? Attığınız golden, yediğiniz golden sonra hemen golün erken gelmesi, üçüncü de erken gelmesi seni oyunda tuttu. Ta, üçten sonra o Ali Sami Yen var ya, ölü evi gibi.
Doğru.
Bir anda o elli bin, elli beş bin ne varsa sessiz.
Doğru.
Sadece City'leri şey, United'ların sesi duyuluyor. Arkadan ikiyi yakaladın, kıvılcım başladı.
Hareketlen, evet.
Üçten sonra zaten koptu stat. Ama işte orada da oyunu ne şekilde tutacağınızı bir, bir türlü çözemediniz. Beraberlik bana yarıyor mu, yaramıyor mu? Kontrata mı gibi. Onlar da yakaladılar pozisyonları. Biz de yakaladık. Galatasaray olarak Galatasaray da yakaladı pozisyonu. Yani oyun iki tarafa da gitti. Dördü hatta götürecekti zaten maçı. Hatalar üzerine giden bir maç oldu. Ee, belki sevgili e, Okan Hoca sağlam e, kafadan her zaman Şampiyonlar Ligi'nde oynadığı orta sahayla falan çıkmış olsaydı orayı sağlam tutabilirdi. Çünkü Bruno falan çok enteresan bir oyuncu. Takım kaptanları. Ve nitekim de attığı gol. Burada da konuştuk onu. Bruno'yu ne şeyi belki dedim e, şeyi Ndombele Bruno'yu kapatsın diye tutuyor ama dedim o yetmez ona. Çünkü çok çabuk bir oyuncu. Çok akıllı ve çok çabuk düşünüyor. E, maalesef e, düşündüğü olmadı ama reaksiyonu çok geç oldu. Belki bir değişiklik e, devrede hemen gelebilirdi kırk beşte. Hoca maalesef onları biraz e, geç e, aksiyona soktu. Tamam, hakemi tartışırız. Sabaha kadar tartışırım. Bizimkilerin tabii <laughs> burada da tartışmaya başladık. E, işte şu anda da hakeme de e, Barcelona Atletico Madrid maçını vermişler İspanya'da. Düşün yani. E, beğeniriz beğenmeyiz ama biz önce kendimize bakacağız, oynadığımıza bakacağız, futbolumuza bakacağız. E, neler yapabiliyoruz? Çünkü elinizde seviyeleri hakikaten üst seviyede oyuncular var ama bunların bir tanesi daha yarım performansla, yarım hazır.
Peki hocam Kopenhag deplas.
Zor, çok zor. Ben sana söyleyeyim, çok zor. Yani Kopenhag'ın Manchester United maçından da zor. Bir, hava şartları, bir, iki takımın oyunu.
Deplasman.
Takımın oyunu. Şimdi Galatasaray deplasmanı, bak ben sana söyleyeyim Ezgi, hepimiz de hemen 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 hemfikirizdir. Şu beş seneden beri en iyi oynadıkları iki tane maç var. İçeride ve dışarıda Bayern maçı.
Doğru.
O tarzda maçını hiç görmedik. Şampiyonlar Ligi de dahil veyahut da UEFA Kupası'nda. En fazla aktif oldukları maç ve hak ettikleri maç. İkisinde de ha galip gelmeyebilirsin ama puan çıkarırdın. Bir puan seni çok farklı yerlere götürür. Evet. Emin ol o maça hepimiz yanarız. Ve öyle bir performansa yanarız.
Ama Kopenhag'ın ben sana bir şey söyleyeyim, çok öyle ne Bayern maçı gibi öyle bir maç ne de farklı bir maç. Çünkü çok dinamik bir ekip. Çok çabuk çıkan bir ekip. İkili mücadeleleri sağlamlar. Allah futbol şansı versin diyelim.
Başarılar dileyelim.
Böyle hepsini.
Hocam süremizin sonuna geldik.
Evet.
Önünüzde bir e, plaket görüyorum. Son bir dakikamız. O plaketi isterseniz bir gösterelim.
Sevgili Ezgi, hafta sonu e, ben e, Osmaniye'deydim. E, Şehitler Diyarı'nda.
Şöyle çevirin hocam.
Belediye, Belediye Başkanı Sayın e, Kadir Karabey'in davetli yedinci e, kitap fuarıydı.
Kameranıza doğru.
Oradaydık. E, çok güzel e, birliklerimiz oldu.
Evet.
Amatör futbol, A F K falan hepsinde konuştuk. E, bize de çok selamları var. Osmaniye'den kucak dolusu selam getirdik.
Sağ olsunlar. Bizden de onlara selamlar.
E, yedi Ocak Taraftarlar Derneği'nin e, yılın en iyi spor programı ödülüne layık görülmüşüz. Bütün ekip olarak ben bunu sana takdim edeyim.
Ne güzel. Aa, çok teşekkür ederim.
Ee, sevgili Ender Bilgin'in odasına da verirsin.
Çok teşekkürler. Çok sağ olun.
Ee, Osmaniye kucak dolusu sevgiler.
Şöyle gösterelim.
Bizi hep çok izliyorlar ve selamlarını söylediler.
Çok çok teşekkür ediyoruz.
Ee, Sayın Kadir Karabey'e de tekrardan belediye başkanımıza da teşekkür ederiz.
Çok çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun. E, layık gören herkese çok e, bir kez daha teşekkürler diyelim. Şöyle de çevireyim ben. Hocam size de çok teşekkür <laughs> ediyorum. Ağzınıza sağlık.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Programımızı noktalıyoruz değerli izleyenler. Hoşçakalın.